Merhabalar anneciğimle kahve keyfimiz, kahve içiyoruz. Bu videoyu özel istek üzerine çekiyorum. Sevimciğim ve Aylinciğim son gezimizde Portekiz arkadaşlarım. Dediler ki çocukluğunda da bu kadar süslü müydün? Annen seni anlatsın bize dediler. Hem kahvemizi içelim hem de annem, evet, sohbetimizi yapalım.
Sohbetimizi yapalım.
Annemi kamera önüne geçirmesi bayağı bir zor oldu. Çünkü dedi ki işte ben yapamam edemem. Dedim bak o kadar çekimleri yapıyorsun, bunu da yaparsın anneciğim. Peki dedi. Şimdi anneme soruyorum. Evet anneciğim, çocukluğumda da böyle süslü müydüm acaba veya çocukluğum nasıldı? <laughs> Evet.
<laughs> Güzel giyinmeyi severdim.
Güzel.
Ben de anne olarak herkesin anne gibisi ben de giydirmeyi severdim.
Hı hı. Hı hı.
Alırım ama bizim zamanımızda tabii bu kadar hazırlar yoktu.
Hı.
Hatta zor bulurduk. O zaman da o şeyinde zayıftın.
<laughs>
Daha zayıftın. Zor bulurduk.
Hı.
Hatta halam var terzi Esna diye.
Evet, onu da.
O kumaş alırdım.
Hı hı.
Şimdi rahatsız. O dikerdi sağ olsun.
Evet.
Öyle giydirirdim yani.
Sağ ol. Teşekkürler. Peki.
Rica ederim.
<laughs> Evet, şimdi kahvelerimizi içelim. Bu tepsi de bana Nergis öğretmenimin bir hediyesi yıllar önce. Bu fincanlar yine aynı şekilde yıllar önce aldığım fincanlarım. Ve telefonumuz çalıyor, sonra cevap vereceğiz. Çünkü bugün kandil, hayırlı kandiller, teşekkürler. Bu fincanı ilk önce aldım. Sonra koltukları almıştık. Dediler ki Allah'ım ne kadar uygun. Ve ben de dedim ki ilk önce fincanları aldım, <laughs> sonra da koltukları aldım. Biraz sonra döneceğim. Şu anda çekimdeyim. Evet. Ve biz, annem çok sever bu Hacı Şerif'in sakızlı lokum, denizimizin gururu, birçok yerde var. Bunu da güzel arkadaşım Halecim getirmişti. Önce, sonra onunla da kahve keyfimiz olacak. Bir de ben her gün bir soda içerim. Tabii markası fark etmez. Size de tavsiye ediyorum, özellikle bayanlar.
Israrla <laughs> arıyor. Ama sonra cevap vereceğim. Evet, şimdi gelelim çocukluğumuza.
Biz Nilüfer'le her zaman fırsat buldukça, hatta okul biraz geç gitsi bilen hemen kahve içeriz.
Akşamları da değil mi?
Akşam sabah ne zaman fırsat bulunca içeriz.
Aynı şekilde. Hı, tamam. Evet anneciğim, şimdi şu fotoğraflara geçelim.
Ben
Bu fotoğrafta ben kaç yaşındaydım?
1,5-2 yaşlarında filan ben.
Evet, gördüğünüz gibi saçlar dalgalı, güzel. Helal çocuklar ama biraz tombişko göbek var <laughs> yani bu fotoğrafta.
Evet. Ondan sonra bozuldu saçlar zaten.
Evet, sonra şu fotoğrafta ve bugün herkese hayırlı kandiller diliyorum. Işıklar içinde uyusunlar. Şöyle söyleyeyim, bu fotoğrafta 4 kişi ışıklar içinde uyuyor. Rahmetle anıyorum. Sağdan başlayayım, rahmetli dedem Çerkez, Ali derlerdi. Sonra yine dayım Çerkez Ziya. Anneannem, rahmetli eniştem, hepsi de ışıklar içinde uyuyorlar. Ablamın düğünü, yanında Ali abim, yengem Süleyman abim ve Ayşegül ve şu da ben. Biraz ışık geldi, şey olmuyor ama burada saçlar düzelmiş ama çok şükür ki <laughs> bu şekilde değil.
Kıyafet zor bulundu.
Öyleymiş, zayıfmışım değil mi?
Güzel bir kıyafet bulabildim.
<laughs> Özel o kadar bulabilmiş.
O kadar bulabildim.
Şurada da ablacığımla.
Ablası süs verecekti.
Evet, ve bu elbise kırmızı beyazdı, hatırlıyorum değil mi? Kırmızı beyaz.
Evet.
Demek ki kırmızı aşkı o zamandan geliyormuş.
Kırmızı beyaz. Bu hazır. Hazır.
Bir de yine Allah kabul etsin yaptıkları hayırları, onu söyleyeyim. Rahmetlik dedem de dayım da böyle hayır yapmasını biraz <laughs> genlerimizde var. Çok severler ve hiç de söylemezler, sonradan hani olurdu. Onları da rahmetle anıyorum. Evet, bugün de kandil. Evet anneciğim, kandille ilgili düşüncelerini alalım.
Arkadaşlarım aradı. Ben onları aradım.
Hı hı.
Herkesin kandiline, büyüğü küçüğe kutluyorum.
Evet.
Allah bu kötü günlerimiz geçer inşallah.
Amin.
Sağlıklı yaşamlarla güzel günlerimiz döneriz. Tekrar arkadaşlarımızla toplantılarımıza görüşürüz.
Evet, amin.
Ama dışarıda ama evde.
Evet. Peki kahveni buyur anneciğim.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Alabilirsin. Ben de aynı şekilde sağ ol.
Ellerine sağlık.
Kahvemizi içelim.
Tamam.
Kahvemizi içerken şunu da söyleyeyim. Fotoğrafları Neden koydum? İlknurcuğum dedi ki işte çocukluk fotoğrafların vardı Nilüfer, bir çocukluğum vardı. Sağ olsun. İki isteği de böyle yapmış olduk. Hepsi beraber. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Peki bir de anneciğime son soru. Evde olmaktan mutlu musun anneciğim?
Bu seninle olduğu için çok mutluyum her zaman.
Ay çok teşekkürler anneciğim.
Her zaman çok mutluyum senden.
<laughs>
İyi ki doğurmuşum seni.
Öpüyorum, sağ ol.
Senin sayende.
Şimdi çok heyecan yaptı. <laughs> Tamam, o fincanı koy.
<laughs>
<laughs> Dökeceksin. Teşekkürler. Öpüyorum seni. Çok teşekkürler.
Ben de seni öpüyorum. Allah nice sağlık yaşamlar versin.
Hep beraber.
Hep beraber.
Evet, şimdi şunu hatırladım. Şunu ben buradan almıştım ama aynısını Çin'de gördüm. Ve şaşırmıştım aa diye. Çünkü yurt dışında alışveriş yapmam. Aynı şey Türkiye'de varsa kesinlikle ve kesinlikle almam. Çünkü birincisi param dışarı gitmesin. İkincisi de nedir? Taşıması zor. Biraz hava yağmurlu. Şu dışarıda da Rodos'tan <laughs> almıştım. Rüzgarda dalgalanıyor. Kendinize iyi bakın. Bu da Safiyeciğim ve Zerrinciğimin hediyeleriydi. Çok